Nisa, ne yiyorsun sen?
Bedava.
Ne?
Bedava.
Salata. Tamam. Seninle bir oyun oynayalım mı? Şimdi salatanı ver bana. Tabletini de kapat, gel benim yanıma. Tamam mı? Hadi.
Mavi.
Gel bakalım. Tamam, tabletini de kapat.
Mavi.
Yeşil.
Nane.
Turuncu.
Yap.
Top. Şimdi mavi topu havaya at bakalım. Koy bunun üstüne. At havaya. Şimdi turuncu topu at. Turuncu. Şimdi yeşil topu at. Yeşil topu at.
Bir.
Hayır hayır, gel biz yapalım, ondan sonra Burak gelecek. Yeşil topu, yeşil, yeşil, yeşil. Yeşil top. Evet. Yap bakalım şimdi. Ver yeşili bana.
Hadi.
Tamam, yeşili koy oraya, maviyi de git al.
Mavi.
Tamam, git al maviyi.
Hadi.
Evet al. Al. Aferin sana. Gel bakalım. Aldın mı? Aferin.
Hadi.
Aferin. Ha, koy. Hadi şimdi mavi topu havaya at. Tam git onun yanına otur. Tamam.
Topunu göster.
Hadi şimdi mavi topu havaya at. Bu böyle dursun.
Mavi top.
Mavi top havaya at bakalım.
Oy. Yeşil top.
Evet. Buraya koy.
Olmadı bir daha.
Heh. Dur. Heh.
Oy.
<laughs>
Hadi bir kere de ben yapayım.
Allah! Nereye gitti?
Gitti. Ben vurayım mı? Uy. Hadi bende sıra. Dur.
Bak bak abine. Oo.
Tavana çarptı lan.
Bakalım.
Uy.
Tamam, şimdi Burak abi yapsın.
Şimdi ben hangisini yapayım?
İnmiş mi? <laughs> Tamam, getir şişirelim.
Uçun.
<laughs>